Merhaba değerli Banko Futbol izleyicileri. Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. Orhan'la bugün pişti olmuşuz. Kıyafetlerimiz aynı, o yüzden ben gözlük takayım da karıştırmayın diye gözlükle açayım dedim. <laughs> Orhan hoş geldin. Gözlüğü çıkartalım.
Hoş bulduk.
Bu ne ya? Sevgili Orhan, güzel bir hafta içi programı var. Yani Avrupa'da az maç olduğu için geçen hafta yapmamıştık ama bu hafta Süper Lig var ve artık kritik hafta.
Zaten Süper Lig var her şeyin dışında.
Dolayısıyla güzel bir program bizleri bekliyor. Geçtiğimiz haftayı çok kısa istersen Avrupa maçlarıyla bir yorumlayalım. Yani City Real Madrid beklentiler dahilinde bir karşılaşma oldu. Ama Inter Milan'ı ezdi geçti.
Şampiyonlar Ligi'nden mi bahsediyorum?
Şampiyonlar Ligi'nde.
Ya Inter Milan'ı yani şöyle çok iyi hazırlanmış Inzaghi maça. Önde çok iyi bastı. Nefes aldırmadı. İlk on beş dakikada iki gol. Ama ben daha çok hazırlığın çok daha iyi olduğunu gördüm Inter'de. Aynı zamanda
Çok formdalar bir de Orhan. Yani takım formunu giderek artırdı. Son bir aydır çok iyiler.
ya mesela kornerden gol atıyor. Ee, kornerden Dzeko gol attı. Hani Lukaku var. Senin o tarafta Giroud'dan başka hiçbir şeyin yok.
Ki Leao da olmayınca tamamen tıkanıyorsun.
Zaten zaten Leao'da olmayınca şey de yani mesela şu önemli. Bir, bir pozisyon vardı. Tonali getirdi getirdi verdi mesela karşı karşıya. Kalite istiyor bir noktadan sonra.
Tabii. Tabii.
Öbür tarafta Lautaro Martinez var yani. Adam kimse konuşmuyor Osimhen'den dolayı ama Osimhen kadar gol attı bu sezon ligde Lautaro Martinez.
Attı.
Bir de bir ikili mücadele kazanma oranı inanılmaz yani.
yirmiye ulaştı gene.
Pres kalitesi de çok yüksek, şeyi de çok yüksek. Ben e, deplasmanda oynayan takım üzerine gelecek olan takımı iyi değerlendirir. Bak mesela Brighton Arsenal maçını az önce bir daha izledim. E, gollerini falan. İkisi de mesela önden biliyorsun ısrarla çıkma peşinde. Arsenal çıkıyor, baskı yapıyor, pozisyon kazanıyor. İyi hazırlanıyorsun çünkü. Mesela Deniz Undav'ın golünde de <clears throat> Brighton basıyor Arsenal'e. Kapıyor, aşırtmayla gol atıyor mesela. Ki Arsenal bu sene kaç tane böyle gol yedi. City maçında da biliyorsun hata yaptı.
Tabii.
Ama hazırlıkla ilgili artık bireysel performanstan ziyade rakip senin artık analizler çok daha kuvvetli. Ben Inter Milan maçının Inter'in analizinin çok doğru ve yerleşiminin çok doğru olmasıyla kazandığını söylüyorum. Mecburen uzun vurdu biliyorsun işte Giro'ya vurdu. E, düştüğü yerde seken ikinci topu almak için iki orta sahasını gönderdi. Dönüşü gol oldu. Kimse karşılayamadı.
Bir de Bennacer'i de kaybettiler. Bugünkü maç özelinde değerlendireceğiz.
Evet, evet.
O yok.
Ben son Fiorentina maçlarının mesela, pardon Fiorentina diyorum. Napoli maçlarının kahramanıydı bana göre İsmail Bennacer.
Tabii. Tabii.
Yani inanılmaz bastı önde. Lobotka'ya bastı, oraya bastı. O maç çıkasıya kadar da öyle. Bence son dönemin en formda oyuncusunu kaybettiler.
Evet. Şimdi o maç özelinde konuşacağız. İstersen Süper Lig'le hemen başlayalım.
Başlayalım hadi.
Evet, Süper Lig'de Sivas Kasımpaşa maçı var.
Ben biraz risk alarak bu maçı yorumlayacağım Orhan. Ben diyorum ki beraberlik iki tarafı da bozmaz. Ben bu maçı denersem beraberlik deneyeceğim yüksek oranda.
Ya bence burada biliyorsun yani tehlikede olan, şimdi düşme hattında tehlike yaşayan takımlar Kasımpaşa ile İstanbulspor.
Kasımpaşa.
En, en neti Kasımpaşa. Ama yani zaten Kasımpaşa kazanırsa da Sivas'ta puan eşitliyor.
Tabii.
Ben e, biraz da üst olur diyorum maç bir elli birle.
Gollü olur diyorsun.
Yani iki bir falan öyle çok abartı gol.
Ben, ben kontrollü oynayacaklarını düşünüyorum. Yani Ankaragücü deplasmanından biliyorsun sıfır sıfırla döndüler. Birer puan iki tarafında işine yaradı.
E şimdi orada ikisi de düşme hattında olduğu için
Daha kontrollüydü. Ben bu maçta öyle olur diyorum ya.
Sivas burada çok kontrollü oynamasına gerek yok.
Şöyle mesela Sivas'ın alacağı bir puan çok rahatlatır onları. Bence Kasımpaşa'yı da bozmaz.
Ya sen Sivas'ın,
Hele İstanbul ve Ümraniye'nin maçları zorken bu hafta.
bir şey söyleyeceğim. Sen Sivas'ı hala tehlikede görüyor musun ya?
Görmüyorum ama Kasımpaşa'nın da böyle hurra gidip saldıracağını zannetmiyorum.
Eksi yirmi beş Giresunspor yirmi sekiz puan. Avarajı eksi yirmi beş. E, Sivasspor eksi altı, yani üç maç da kurtarmıyor.
Kurtarmaz.
Zaten beş maç kalmış. Ya Giresun'un bir kere dört maçı yenmesi mümkün değil yani. Kolay değil.
Doğru. Ya ben beraberlik deneyeceğim buna.
Evet.
Alanya Konya.
Ben burada Konyaspor biliyorsun bir süre sonra bir çıkış yakaladı. Bir maçlar kaybettikten sonra yeni teknik direktörüyle beraber. E şimdi açıkça söyleyeyim ben üst bekliyorum ama Alanya'da tarafım Alanya.
Alanya'yı daha önde görüyorsun.
Evet.
Ben de bu maçta gol varı deneyeceğim. Gol var benim tercihim. Üste de hayır demem. İstanbulspor Galatasaray. Kasımpaşa'da oynanacak maç.
Şimdi
Yani bunu şu yüzden söylüyorum. Galatasaray taraftarı daha fazla olabilir Orhan bu maçta.
yani şöyle fark etmiyor ki Fenerbahçe'yi Kadıköy'de adamlar puan aldı. Yani şunu söyleyeceğim ben. Bu maçta İstanbulspor hücumu odaklı ve hatırlıyorsan burada çok fazla bir yıl, daha doğrusu ben yorumcu olarak seninle beraber anlattıktan sonra bir Etemi'den bahsettim hep.
Evet.
Valerian Etemi.
Biz seninle İstanbulspor maçı da yorumladık bu sene değil mi?
Evet evet evet. İşte o Mata'nın şey yaptığı, coştuğu maç.
Galatasaray İstanbul tabii.
Hatta iki tane İstanbulspor maçı. Şey, yani e, Etemi formda.
Doğru.
Öbür tarafta Eze var. Geldi. Biliyorsun Fenerbahçe'nin şeyini yaptı.
Kaderini değiştirdi takımı ya.
Burada da oynayacak. Ben burada bir gol bekliyorum İstanbulspor. Tabii ki Galatasaray galibiyeti beklenen şey. Ama bir kırk dört karşılıklı gol var.
İlk düşüneceğim. İkincisi İstanbulspor'dan kaynak. Normalde böyle kritik maçlar biliyorsun alt biter genelde. Normalde de odur işin. Ama İstanbulspor'un çok öyle yani kontraya iyi çıkıyor. Savunması problem. Özellikle duran toplara ciddi problem yaşıyor takım. Abdülkerim Bardakçı bir gol yazılır mı? Ama e, şöyle baktığında ilk yarı bir buçuk üstte bir seksen denenebilir. Daha doğrusu hatta bak üç otuz üç ilk yarı karşı gol var da deneyebilirsin. Çünkü ben Galatasaray'ın yemeden bunu kazanmasının kolay olmadığını düşünüyorum.
Vallahi hepsi olur.
Ee, iyi kontra silahları var ama savunmasını da çok yeterli bulmadığım için Galatasaray gol yese de maçı kazanır derim. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu tarz mesela Başakşehir Galatasaray maçının her açıdan baksan alt bitmesi mümkün değil. Ama eller ayakları titriyor. bir sıfırdan sonra geriye savunmaya çekiliyorsun.
Tabii.
Ligin ilk yarısında olsa üzerine gidersin.
İkiyi atamıyorsun.
ikiye üçe dörde gidersin. Baskıyla mücadele etmek, biraz öne geçtin mi onun stresi. O yüzden e, her şeye rağmen Galatasaray kazanır ama karşı gol vardı bir kırk dört galiba.
Valla ben gollü maç olma fikrine katılıyorum. İlk yarıda iki golün oranı bir seksen. Ben bunu denerim. İlk yarıda iki gol olur.
Kolay değil. Yani bu biraz böyle şey. bir sıfır, iki sıfır, iki sıfır Galatasaray'sa şaşırmazsın. Öyle maç yani.
Öyle doğru. Ama yani biraz da şimdi oranları yükseltelim diye bakıyoruz.
Tabii.
Normalde iki buçuk gol üstü oranı bir yirmi üç. Çok düşük zaten.
üç buçuk alta gidilebilir.
üç buçuk. Ya ben şey olabilir diyorum Orhan ya.
Bak mesela ben onu deneyebilirim.
Mesela Galatasaray ilk yarıda diyelim iki sıfırı buldu. E İstanbulspor'un artık kaybedeceği bir şey yok ki. Maç daha farklı yerlere de gidebilir.
Abi o baskı, o şey yani rahat maç bir altmış iki, üç buçuk alt. Ama dediğiniz gibi Fenerbahçe maçının üç üç bittiğini hatırlataraktan <laughs> ben yine de üç buçuk altıya yakınım.
Tabii tabii. Yani diğer alternatif tercihim de maçta kornere gidilir ama öyle bir baremden açılmış ki onu da yani artık bilmiyorum. İsterseniz deneyin bu karşılaşmada. Artı yediler artık iki kırk altılara kadar düşmüş ilk yarıda korner oranları. Evet, Inter Milan. Az önce bir girizgah yaptık. Yani ben çok zor maç olduğunu bir kere düşünüyorum. Çünkü Inter avantajı aldıktan sonra Orhan farklı bir oyun oynuyor. Bunu Benfica maçında da gördük. Deplasmanda iki sıfır.
Ama bu, burada evet.
Kendi evinde gol atarak başladı. Sonra üç üç zor bitti maç.
Evet ben burada da mesela enteresan bir şey söyleyeyim. iki buçuk üste yakınım. Ama daha da önemli bir şey söyleyeyim. Bu maç Inter'in ciddi bir savunmasıyla vesaire. Leao var bu arada. Çok şey değiştirecek bir oyuncu.
Tabii.
Dolayısıyla Rafael Leao'nun olduğu ortamda ama şunu söyleyebilirim. Inter bir gol yese bile savunmasından vazgeçmeyecek. İlk yarı böyle sıfır sıfıra yakın bir sonuç bekliyorum.
İkinci yarı kesinlikle daha çok gol olacak. En güzel şey bu.
İkinci yarı daha çok gol olur.
Aynen öyle.
Güzel. Katılırım sana.
İkinci yarı daha çok gol olacak. Milan'ın kaybetmeme ihtimali yüksek. Çünkü sıfır sıfırda Inter'e yarıyor. bir sıfırda Inter'e yarıyor. Yani Inter'in kazanmak için öyle ama e, erken bir gol veya iki gol artık havlatmak demektir. Bambaşka yere gidebilir ama Milan kaybetmez de. Burada o yüzden Inter'e giremiyorsun.
Tabii tabii. Yani Inter bir de gerektiği kadar oynuyor bu maçları.
Milan kaybetmez ya da tabii ki, tabii ki.
Hep biliyoruz yani bunu.
En güzel şey, tek şey söyleyeyim hatta. İkinci yarı daha çok gol olur. Hatta ilk yarı sıfır sıfır falan biter bu maç. Ve iki buçuk üstte denenebilir.
Vallahi sana katılıyorum.
bir seksen bir neden? Nasıl bitmez biliyor musun? Milan iki sıfır öne geçer, öyle biter maç. Ama diğer her türlü sonuç golleri her türlü açar gibi geliyor bana.
Hangi yarıda daha fazla gol atılır? İkinci yarı oranı bir seksen sekiz. Bence çok iyi.
Süper, tamam, yeter.
Ben de sana katılıyorum. Yani bu öyle kolay bir maç değil. Onu belirtelim. Devam edelim bakalım maçlarımıza. Çarşamba yine Süper Lig'i tamamlayalım. Başakşehir Ümraniye.
Bak zor maç bu. Ben burada bir sürprize gitme, gidebilir misin Ümraniye tarafına?
Yani sürpriz bence sadece gol katkısı anlamında olur. Ben normal şartlarda Ümraniye'nin gücünün Başakşehir'e yeteceğini düşünmüyorum.
Hani böyle şöyle bir şey var ya. Son güçle. Hani West Brom Albion'un City yenmesi gibi.
Son şeyimiz artık bu. Son barutumuz.
Başka şansı yok. Biter gider. Ümraniye bunu kazanamazsa.
Valla ben Başakşehir'in bırakacağını zannetmiyorum Orhan.
Yani bundan
Ama yani bundan şey yapanlara, çekinenlere de bir elli yediden üst diyorum.
hani böyle sürpriz sürpriz oynamak isteyenler için
Evet, Ankaragücü Antalya.
çok beraberlik gibi geliyor bana bu.
Ben de şimdi şeye bakacaktım. Bir daha bir kontrol edelim. Puan durumunda yani biri on ikinci, biri on üçüncü.
Ya Ankaragücü'nün hala bir şey var ya.
Biri otuz altı, diğeri otuz beş. Yani dediğin gibi bu maç mesela berabere bitse ikisi de maça başlamaz, öyle söyleyeyim. He? Deseler ki hocam maç berabere, ikisi de sahaya çıkmaz. Tamam ver bize bir puan geçelim kenara der. Yani bunu şu yüzden söylüyorum. Hem Giresun'un maçı yok zaten değil mi? Giresun bu hafta oynamıyor. Hem Ümraniyespor'un maçı zor. Birer puan alırlarsa çok iyi. Beraberlik mantıklı. Karagümrük Adana Demirspor.
Vallahi ilk yarıdan iki gol.
Tutabilir miyiz bu maçı?
İlk yarıdan iki gol.
İlk yarıdan iki gol değil mi? Yani olur da olmazsa, yani ilk yarıda iki gol olmazsa hakikaten çok kaçacağı için olmaz. Ama ben totalde de üç buçuk üste gidileceğini düşünüyorum bu karşılaşmada.
Onu zorlama olabilir.
Adana Demirspor üç tane herkes atıyor ya. <laughs> Vallahi yani çok garip bir takım ve santraforsuz oynuyorlar. Enteresan yani. üç buçuk üstün oranı bir yetmiş üç ama ben de senin gibi ilk yarıda iki gol oluru deneyeceğim. Hatta ve hatta daha enteresan bir şey söyleyeyim mi? Çok yüksek oran arayanlara. İlk yarı iki buçuk üst diyorum oran. Bakayım. üç yetmiş bir oranı var. üç yetmiş bir. İlk yarıda üç gol olur. City Real Madrid.
Ben City Real Madrid.
Şimdi şöyle bir geçmişe baktığında Real Madrid'den korkarsın arkadaş.
Korkarsın.
Yani geçmişe baktığında adamlar Şampiyonlar Ligi'nde Aykut ilk yarı final yani elemelerde ilk berabere bitirdiği birinci maçın berabere bittiği on maçın sekizinde turu geçmişler.
Turu geçmiş.
Şimdi şöyle ama bu bir kere bir kırk iki üst benim bu kadar şeyim.
İki buçuk gol üstü.
O kesin.
Tamam.
Ama ben burada City'nin artık bunu bırakmayacağını düşünüyorum arkadaşım.
Artık bu finali oynar mı diyorsun?
Tabii tabii.
Bu taraftan gelen takım zaten şampiyonluğun en güçlü adayı, o belli.
City bana göre şamp- Şampiyonlar Ligi'ni alacak. bir ve iki buçuk üst. bir doksan dört.
Valla ben
Ama bir şey söyleyeyim sana. O da en sevmeyeceği takım çıkacak karşısına. Inter.
bence önce bir burayı önce bir buraya geçsinler de ben ben Real Madrid konusunda duygusal davranırım biliyorsun.
Neden in? Evet. Burayı geçer gibime geliyor.
Ben Real Madrid'in tam istediği maç olduğunu düşünüyorum bunun. Topu bırakacaklar. City oynayacak. yüzde yetmişe otuzları falan göreceğiz. Oradan bak şu anda en enteresan adam kim biliyor musun Real Madrid kadrosunda Orhan? Yani diğerlerini zaten herkes ön plana çıkartıyor. İşte Modric'i, Kroos'u, Vinicius'u, Benzema'sı ama şu an acayip formda olan ve kendini geliştiren adam Rodrigo.
Valverde.
Bak çok hmm. ters bir adam özellikle İngiltere deplasmanlarında ve yani ben bayağı zorlayacaklarını düşünüyorum.
Zaten o geçen sene de bitiren o oldu.
Kyle Walker'ın ilk maçtaki gibi sıfır hatayla Vinicius'u tutması lazım. Yani sıfır hatayla tuttu ama adam gitti dışarıdan deli dehşet bir gol attı. Yani böyle bu kadar tutabilirsin zaten onu. Ben yani gol atacak Real Madrid. Ben şöyle söyleyeyim. Ben tur çok ortada diyorum. Senin kadar net City diyemiyorum bu maça.
Yani
Duygusal da davran, davranacağım için benim dediğimi dinlemeyin arkadaşlar. Ben Real Madrid tur atlar diyorum.
ben bence atlıyorum.
üç sıfır üç. Ama bunu normal şey yorumu olarak almayın.
City'nin bak City'nin e, böyle biraz kimliğinin zayıf olması Madrid'e göre, özgüvenlerin yok olması arkadaşlar ilk ikinci maçta gerçekleşti.
Ben burada taraflı davranıyorum.
İkinci maçı kurtardı. Artık bir noktada bir sıfırdan bir bir yapmak o işi kırdı. Geçen seneki ilk yarıdaki maçta da her ne kadar dört iki bitmiş olsa da <clears throat> City iki sıfırdan hatırlıyor musunuz? Kaçırdı üç sıfırlık golü karşı karşıya.
Tabii tabii. Yani pozisyona girecekler
beş altıya gidiyordu. Hatta ben şunu söyleyeyim. İlk gol Haaland. bir sıfır Haaland yapacak.
diyorsun.
Tabii ilk gol bir sıfır Haaland. Bilmiyorum var mı öyle şeyler ama
Vardır. Bu özel etkinlik açılmamış da yani bunu bizi izleyenler gerekli yorumları alır.
tam doğru noktada zirveye formumuzunu baksana şampiyonlar e, kim derdi Arsenal'e yetişip yetişmeyeceği belli değilken şampiyon oldu adamlar ya. Bir maç kazandım şampiyon.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Az önce bir maçta vardı, özel etkinlik açılmıştı. Karagümrük Adana Demirspor muydu? Yani Türk Süper Lig'den bir maça açılmıştı. Bu maça neden açılmamış onu bilmiyorum. Eğer olursa ben bu maçta penaltı ihtimalini de çok kuvvetli görüyorum. Bak söyleyeyim sana.
Ya olur.
Evet, devam edelim bakalım. Çarşamba gününü de tamamladık.
Bir ve iki buçuk üst.
Perşembe şimdi bir tane dev maç var Süper Lig'de. Fenerbahçe Trabzon sevgili Orhan. Yani İstanbulspor Galatasaray maçı tamamlanmış olacak. Galatasaray bir galibiyet alırsa, Fenerbahçe burada puan kaybederse Galatasaray adına çok ciddi bir avantaj olacak. Yani bunları da düşünerek yorumunu alayım.
Ben Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Fenerbahçe kazanır diyorsun. Ben bunu gollü yapar diyorum bir de. Yani iki buçuk üst benim bu maçtaki tercihim.
beş maç kaldı. Kaldı dört maç aslında diyelim kabaca. Yani evet, son haftayı saymayalım.
Tabii son haftayı sayma.
Kaldı dört hafta. Puan farkı beş. Hadi diyelim iyi Galatasaray adına iyi senaryodan bahsedelim. beş puan, sekiz puana çıkaracak. Şampiyon Trabzon'a kaybettiği anda. Ama öyle bir maç ki mesela şöyle düşünün. Bu maç olası bir Galatasaray puan kaybında Fenerbahçe her türlü Trabzon'u geçmek zorunda.
Tabii.
Kaçıncı şans ellerine gelen?
Ne diyorsun?
Yani
Burada hata yapmazlar diyorsun.
ben burada Fenerbahçe hata yapacağını sanmıyorum. Çünkü ne olursa olsun onlar puan farkını ister istemez Fenerbahçe tarafı iki olarak görecek.
Tabii.
Yani Sivas ve şey maçları var, Ankaragücü maçları var. Ama ben e, toplamda tabii ki Galatasaray'ın da hata yapacağını sanmıyorum.
İki buçuk üst bir kırk iki benim bu maçla alakalı tercihim. Bayer Leverkusen Roma. Yani Mourinho ligi bıraktı. Ne yapıyorsanız yapın dedi. Gidelim Konferans Ligi'nin ardından Avrupa Ligi'nde alalım diyor Orhan oyunculara.
Tabii büyük bir savunma göreceğiz bence.
Hep böyle zaten. Böyle getirdi takımı.
Tabii tabii.
Ne diyorsun Leverkusen cephesi, sen okumuşsundur özellikle Alman basını, yani sanki onlar da bu maça tamamen kilitlenmiş durumda.
Ee, tabii ki Leverkusen için önemli. Xabi Alonso için önemli. Tek kritik nokta hani bir iki oyuncusu eksik ama Andrich'in olmaması kötü. Çünkü Andrich tam bu maçların adamı. Mental güç yani.
Değil mi?
Union Berlin'deyken de çok severdim yani.
Zaten çok sert böyle sağlam orta saha.
Tabii sert yani. O şeye o yani Robert Andrich'in yokluğu hani Kusanao da mesela o da yine sertlik katacak. O yüzden e, ben yani Odilon yani iki tane fizikli oyuncusu olmayacak.
Kusanao dediğin şey değil mi? Odilon. Odilon. Çok iyi fiziği var onun da.
Ben burada enteresan bir şey söyleyeyim. Tamam alt kesinlikle ama Leverkusen'i tanıyorum. Roma'ya bir kere fırsat gelecek. Roma'nın şansı gelecek. Her ne kadar ben Leverkusen kazanır diyorum. Ama hani bu Mourinho, bu Roma ama gol atacaklar. Demek istediğim şu.
Çok şey söyleyeceğim. Çok ciddi bir savunma oynayacak. Nasıl oynanacağını biliyoruz maçın. Bastıracak. Üçlü savunma. Leverkusen. bir doksan üst deneyeceğim. iki bir, iki bire gelecek bu maç.
Diyorsun.
Evet ama kimin tarafına gelir?
Yani sen beni sen beni off tüpte tutacaksın yani. Maçı ben anlatıyorum. Sen beni uzatacaksın yani orada.
Uzayabilir. Uzayabilir.
Vallahi şeyde ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama bu Roma'da kazanabilir. Yani çünkü Leverkusen, bak Leverkusen orada ciddi önde baskı kuracak ve Roma'nın istediği oyun var.
Tabii tabii.
Ama inan bana gol atmadan doksan dakika boyunca Leverkusen'i tutamazsın. Çok güçlü. Yani şeyi çok güçlü ama şöyle bir şey var. Bak en kötü, en kötü senaryoyu söyleyeyim Roma için. Öyle veya böyle bir tane golün gelmesi Leverkusen'den.
Değil mi?
Çünkü arkadan Roma bastırırsa Leverkusen'in oyun, istediği oyun ortaya çıkacak. O yüzden hazır oyun avantajına sahipken Mourinho kesinlikle üzerine geldiğinde bir golü oraya tıkıştırmak. Yani oraya sıkıştıracaksın bir golü. Yoksa yani çıkamazsın doksan dakika boyunca.
Ya ben
Şeyi çok fazla, bireysel yeteneği çok fazla. Yani
ben de kritik oyuncu kim biliyor musun? Leverkusen'de olmayan büyük ihtimalle yok Patrick Schick. Patrick Schick olsaydı gerçekten o ceza alanını hapsedebilirdi Roma'yı.
o, evet, o bu tarz bir de eski takımına karşı güzel bir şey yapardı.
Tabii yani hapsederdi çünkü kanatlar zaten geliyor. Diaby, Frimpong falan bağlasan durmaz. Şu an açılmadığı için söyleyemiyorum ama bu maça daha çok var. Ben bu maç güzel bir korner maçı diyorum Orhan. Bak çok ciddi baskı yiyecek Roma. Kontraları deneyecek. Ama ben yani sonunda Roma'nın bir şekilde finale kalacağını düşünüyorum.
Vallahi sonunda sen Romacısın yani.
Yani Roma finale kalır diyor. Mourinho ne yapar? Eder bir formülü yapar. Belki ilk golü atar. Yani bir sıfırı bulursa zaten kalır. Sonra yer bir bir falan bitebilir.
Yani onlar da bence Wirtz, Wirtz, Florian Wirtz çizbis. Bak gör.
Hadi bakalım. Sevilla Juventus o zaman.
Sevgili Roma, Florian Wirtz çizbis. Unutma bunu.
Sevilla Juventus.
Çok zor maç. Çok zor maç. Bak burada Allah son saniyede attı değil mi?
Evet.
Çok zor maç. Sevilla Juventus.
Ya Sevilla'ya bak ya. Nasıl kabuk değiştirdi takım ya.
Ya arkadaş şey önemli işte. Şunu unutuyorsun. Napoli'de de onu gördük. Sevilla bu kupanın efendisi ya.
Tabii.
Efendisi. Ya, e, ya elendi, elendiği takımı düşün ya.
Ne kadar zor durumda olursa olsun.
Manchester United eledi geldi buraya. Juventus kim?
Tabii.
Ama buna rağmen ben Juventus'un şansı olduğunu düşünenlerdenim. O golle beraber. Bence uzunca süre sıfır sıfır gidecek maç. Sonrası şey kerim yani alt diyorum buna.
bir elli altı oranı. Ben de sana katılırım.
Hmm.
Ya bu maçta ben ilk yarı çok aksiyon beklemiyorum. Ne olursa ikinci yarı. Bak bu maç da uzayabilir. Bu maç da uzayabilir. Böyle bir birle falan uzayabilir. Alkmaar West Ham.
Alkmaar West Ham'da şu. Zaten e, Alkmaar'ın evinde ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Ama ben West Ham'ın burada savunma yapacağını düşünüyorum. İyi bir savunma.
Alt.
Ama West Ham'ın da kontraları çok tehlikeli. Ben, ben bu maçı üst olarak aldım kuponuma. Alkmaar ciddi baskı yapacak, sana katılıyorum ama oran. Yani o arkayı boşaltırlarsa tutamazlar West Ham'ı.
Hmm. O da doğru diyorsun.
Arkayı boşaltırlarsa tutamazlar West Ham'ı. Sana net söyleyeyim.
Antonio'yu falan en önde kullanacaklar değil mi?
Antonio'da bir sıkıntı var. Yani Antonio oynayacak mı oynamayacak mı belli değil. Scamacca yok ama onu biliyorum. Antonio bence bu maçta oynamak ister. Yani adamın altı golü var oran. dört, dört kez on bir başlamış. Düşün Avrupa Ligi'nde.
Şüpheli diyorsun biraz ha.
Konferansta. Ya ben,
Ya ben ben West Ham'ın turu geçeceğini biliyorum da ama nasıl geçecek onu bilmiyorum.
ben gollü olur diyorum bu maç.
Hı hı.
iki buçuk üst olarak kuponumu aldım.
Ben orada altta te- benim için öyle bir tehlike var. Seni dinleyelim ama sen çünkü kuponunu almışsın. Ben Basel Fiorentina'ya bir şey diyeceğim.
Söyle. Ben iki şey diyeceğim.
Net üst maçı. Net üst maçı bir elli iki.
Katılıyorum.
Ve tabii ki Fiorentina'nın şansı var bana göre evinde kaybetmesine.
Yani Fiorentina'yı bu sene takip ettiyseniz zaten ne yapıyorsa deplasmanda yapıyor.
Sen
Kendi evindeki maçlarda inan bana yani Sivasspor maçını hatırla. İlk yarı on korner attılar. Boğdular, ettiler. Maç berabere bitti. Geldi Sivas'ta ne yaptı? dört tane attı. Yani bütün takvim boyunca hep bunu yaptı. E işte Lech Poznan'a gitti deplasmanda dört tane attı. Geldi evinde üç sıfıra düştü bir ara. Oradan işte gol atıp eledi falan. Yani ben bir ciddiyetsizlik demeyeyim de buna ne diyeyim ya, konsantrasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum.
hayır. Ee, de, evinde topa sahip olarak oynuyor Fiorentina ve açamıyor tabii ama topa sahip olup oyun gücü olan takımlar biraz üzerine saldırdı mı şov yapıyorlar tabii ki haliyle.
Açamıyor ya da. Tabii. Şimdi Basel, yani Trabzonspor'u nasıl elediğini hatırlayalım. Basel o kadar fazla pozisyon veriyor ki.
Heiko Vogel var değil mi Basel'de?
Yani o kadar fazla pozisyon veriyor ki ben Fiorentina'yı durdurabileceklerini zannetmiyorum. Ya bu maç, bak şöyle söyleyeyim, Fiorentina'nın kendi evindeki maçtan daha rahat oynayacağı ve üç dört tane atabileceği bir karşılaşma bence oran. Ben iki ve üst diyorum bu maça. Kuponuma da öyle aldım.
iki ve üç. Yani bence de şansı var. Ee,
Oran çok yüksek. iki otuzlarda falan. iki ve iki buçuk gol üstü.
şeyden hatta Saint Paul'daki Timo Schultz geliyor seneye Basel'e. Seneye gidiyor.
Yani Trabzonspor'u Basel'i nasıl kaçırdığını hatırla.
Ya. Ya dediğim ben katılıyorum. Bütün hepsine olabilir diyorum. Sadece abartı güveniyorum. Üstü güveniyorum ama sonrası Fiorentina, bana da sorsa Fiorentina geçer ama bakalım.
Yani ben ne kurdum kafamda biliyor musun? Hani Capello, Luca Toni, Cannavaro'nun reklamı var ya, İtalya Serie A maçlarında gördün mü? Calcio is back diyor. İtalya futbolu Avrupa'ya geri döndü diyor. Şampiyonlar Ligi'nde bir İtalyan takımı finalde garanti. Avrupa Ligi'nde ben sana söyleyeyim Juventus ya da Roma olacak. Burada da Fiorentina olacak diyorum.
Bakalım Sevilla Leverkusen olabilir. Newcastle Brighton.
Newcastle Brighton. Vallahi bu Brighton Hiç yabana atılacak takım değil. Bir numarada burada yaparlarsa hiç şaşırmam. Üst diyorum ben.
Üst diyorum ben de. Üst diyorum.
bir kırk iki.
Kuponlara geçelim.
bir kırk iki gelsin. Orhan'ın kuponu gelsin bu sefer önce.
Bak İstanbul Galatasaray karşılıklı gol var. bir kırk altı düşüyor gittikçe. Mantıklı sebeplerim var. Toplamda Galatasaray kazanacak diyorum. Inter Milan bence karşılıklı gol var. Çünkü kim atarsa atsın mutlaka diğeri cevap verecektir diyorum. Karagümrük Adana ilk yarı bir buçuk üst. City Real Madrid iki buçuk üst.
Güzel.
İsterseniz City galibiyeti de ekleyin.
Çok güzel.
Basel Fiorentina iki buçuk üst.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harika bir kupon. Ben senin şu Inter Milan'ını burada konuşurken ikimizin de daha net olduğu şey ikinci yarıda daha çok gol olur.
Evet evet o doğru diyorsun. Onu ikinci yarı daha çok gol olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Inter Milan ikinci yarı daha çok gol olur.
Geri kalan hepsine katılıyorum.
Tamam. Seninkine gelelim.
Benimki gelsin. Ben Fiorentina'ya inandım arkadaş. Fiorentina kazanır ve iki buçuk gol üstü iki otuz bir.
Güzel. Güzel.
City Real Madrid'de iki buçuk üst diyorum.
Çok güzel.
bir kırk iki. Alkmaar West Ham az önce açıkladım. Ben yine iki buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum. Kuponu aldım. Benim de bence en riskli maçım bu. Bak onu da söyleyeyim.
Evet bence de en riskli o.
Fenerbahçe Trabzon'u da üst diyorum.
Ama olabilir.
bir kırk iki.
Olabilir. Süper. Tamam.
Yani iki tane riskli maç, iki tane bence bir kırk iki gibi oranı aldım.
Aa, olacak o kadar. Olacak o kadar. Çok güzel.
Evet, kuponlarımız da bu şekilde. Orhan ağzına sağlık. Bu hafta ben bir hafta sonu seyahate gideceğim.
Perşembe günü çekeceğiz.
Perşembeden çekeceğiz ama herhalde Cuma günü yayınlarız. Yani daha erken size ulaştıracağız programı.
Evet.
O zaman veda zamanı. Haftaya tabii hem hafta sonu yapacağımız programın ardından finallere de belki önden bir giriş yaparız. Daha net tablolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kal.